Sana dair. Seni bana bağlar gökyüzü. Bulut, ay, güneş, yıldızlar. Bakarken ben onlara, bilirim sen de bakarsın. Gözlerim o güzel gözlerini arar onlarda. Arar bulur gözlerini gözlerim. Sen, bal dudaklım, şelale saçlım, hilal kaşlım. Ne desem ki güzel gözlerine, o uzun kirpiklerine, hepsi seninken benim, benimken senin olan tüm endamına özlemim. Her zorluğun üstesinden gelirken ben, ruhuma sen karışmışken, beraber geçen zamanda sarılıp koklamak seni. Sen beni, ben seni öperken, bütünleşir yüreğimiz yeniden.